Merhaba, 5. bölüme hoş geldiniz. Ben yine kazmaya başladım. Bütün hazineleri okudum. Toplamda 4 ya da 5 olması lazım. Bir tanesini açtım, sadece para çıktı içinden. Şöyle alana bakalım da. Şöyle göstereyim. Para çıktı, bunlar çıktı. Ekstra bir şey çıkmadı. Bu arada bir araba parçalarını ayırdım. Ondan da araba motoru çıktı. O motorla da bu dediğim modu ürettim. Artık bisikletimiz daha hızlı olacak. Şunu bulalım. Bisikletimizi alalım. Modumuzu ekleyelim. Çok daha rahat gidip gelebileceğiz. Şöyle biraz daha kazalım. 2 gün sonra kanlı ay ve malzememiz yok denecek kadar az. Para var ama malzeme yok. O yüzden bize biraz malzeme gerekecek. Şimdi ev nerede? Ev burada. 3 hazinemiz o tarafta. Tam üçü de o taraftaymış. Eve gidelim, bisikleti alalım. Sonra zaten görev bu tarafa düşüyor. Tekrardan bu tarafa dönelim. 3 hazine, toplamda 5 hazine olacak. Sonrasında level'ları ben şu şekilde göstereyim. Kuvvete verdim. Kuvveti 7 yaptım. Bunu 4, bunu 3 yaptım. Şu an 7 ama bu virüsten dolayı 5 görünüyor. Şu anda hasarımız da güzel. Malzeme de rahat toplayacağız. Malzeme sıkıntımız pek kalmayacak. <clears throat> Kanlayı rahat bir şekilde geçirmeye çalışacağım diye umuyorum. Tam şu modumuzu takalım. Hızlıca bir yola çıkalım. Nerede bisikletimiz? İçinde malzeme var mıydı senin? Yok, tamamdır. Açıyoruz. Modumuzu takıyoruz. İniyoruz. Bu şekilde gayet hızlı. Şu hazineye gidelim. Diğerleri daha sağ taraftan oluyor. Direkt şöyle ortadan girelim bakalım. Bir çıkış yolu yapalım. Hazineyi alalım da düşürmeyelim. Derken tamam. Şimdi şöyle ise biraz şu tarafa doğru bakalım. Burada olma ihtimali var.
Bu tarafa kapanıyorsun. Arka taraftan kapanarak geliyor gibi. Biraz da şöyle gidelim. Bir ya da iki kapanmaya belli olur tam olarak ne tarafa verdiği. Şöyle biraz da ortadan vuralım. Aynen. Arkadan dağılıyor. Ya bu civarda ya bu civarda. Virüs yüzünden bir kere daha öleceğiz. Sonra yine virüs kapmamaya çalışacağım. Çünkü ölüyor sürekli, aldığımız XP'ler boşa gidiyor. Bakalım arkadan geliyor. Aynen. Sol tarafa vermeyecek. Bu civarda bir yerde olması gerekiyor. Mermili bir hazine istiyoruz artık ya. Hazineler sadece paraya döndü. Paramız bayağı fazla olacak. Şurada iki tane daha var. Oradan sol tarafa görevden uzaklaşıyormuşuz, farkında değil. Yo, biz bunları atlayarak bu tarafa gelmişiz, pardon. Şöyle bakalım, burada iki tane var da. Tam şehrin ortasına mı verdi? Nereye verdi? Burada bir yerde olması lazım. Bu arada demirci ocağını da yerleştirdim eve. Oradan çimento basabileceğiz ama şu anda daha mikseri yapamıyoruz. Mikser sıkıntılı. Ters yöne kazmayalım. Yok, şöyle yapalım. Biraz kasmaya başladı nedense.
Modda FPS sorunu baya fazla. Çok detaylı olduğundan galiba gün geçtikçe canlı yayın serisinde de o şekilde baya baya kasmaya başladı. FPS sıkıntısı çekeceğiz gibi görünüyor. O tarafa doğru kapanmış. Şimdi şuradan böyle gittiğimize göre şöyle gidersek sanki kurtarır gibi duruyor. Yapacağım savunma base'inde şey kullanmak istemiyorum. Kaldırım taşı kullanmak istemiyorum. Kaldırım taşı dayanacağını sanmıyorum. Çünkü çoğu radyasyonlu zombi ve modlu zombi olduğundan dolayı bayağı sıkıntı yaşayacağız gibi ama çünkü ne kasabildik. En başta bu amelelik skill'lerine vermiş olsaydım biraz daha rahat ilerlerdik. Hiç olmazsa base sıkıntısı kalmazdı. Şöyle kapanıyor. Tam şurada bir yerde galiba. Evet. Çok güzel verdi bu sefer. Seni istemiyorum. Makine tüfek parçası verdi. Ama şu an için herhangi bir silah yapamıyoruz. Tezgahımız olmadığı için. Bisikletimiz nerede? Burada. Buradan son hazinemize de gidelim. Son hazinede sizi oyalamayın. Burası niye kalabalıklaşmış? Son hazine şurada. Bunu ben kendim kazıyım. Drop'unu göstereyim size. Ondan sonra göreve doğru gidelim. Buradaki hazinemiz de bu şekilde. Gayet güzel modlarımız çıktı. Şöyle modlarımızı bunlara da ekleyelim. Tahta kırıcımız buna.
Şöyle bu ne yapıyordu? Sağlık veriyor ama çok mühim bir şey değil. Sen bir seviyesin. Seni buna koyalım. Seni buna koyalım. Şöyle bu ikisini de buna koyalım. Şunu da bir tur onardık mı? Şu anda iyiyiz. Ayakkabımız var mıydı? Yokmuş. Onu giydik. Şöyle pompalıya eklenecek mod bakalım. Sen varsın. Tamam, şu anda iyi durumdayız. Ben direkt göreve gidiyorum. Üstümüzü boşaltmaya gerek yok. Motoru boşaltırız. Bakalım görevde ne yapacağız. Bu diğer trader mıydı? Yok, alan temizle görevi. Tamam. O zaman görevde görüşürüz. Yol üstü şu droplardan gördüm. Bunları bir toparlayalım. Normal bandaj çıkmıyor. Bandajımız çok az. 44 milim de vermiyor. 44 milim drop'u bayağı az gibi görünüyor. Workbench yapabilirsek elimizde ufak tefek malzemelerimiz var. Onlarla 44 milim basabiliriz biraz da. Ne kadar basarız, bizi ne kadar taşır, ne kadar götürür bilmiyorum. Aslında skill'lerden kuvvete vermişken şey de yapabiliriz. Kesik namlu pompalı için kanlaydı da iş görür. Şöyle maymuncuğumuz vardı. Bakalım şundan güzel bir şey atabilir. Açarsa. Ver güzel bir şey. 3 level sopa ne? Salihli yamacı 5 yaptık, yapmasak hiçbir şey fark etmeyecekmiş galiba. Kademe 2 görev pompalımız var da çok da mermisini harcamak istemiyorum. Etrafta bu tiplerden olursa oha, direkt kafayı uçurdu.
Siz arkadan geleceksiniz değil mi? Gelmeden ben size vurayım. Dayı sen o mesafeden nasıl vuruyorsun bana ya? Tükürme. Arabana. Sana vuralım. Kanaman devam etsin. Ya sıkacağım pompalıyı, toplanıp gelecekler. Binadan da çok uzaklaşamıyorum. Görevi başlattık. Ya bundan mermisini takmayı unuttum. Sen öldün. Atlayacak mı? Öbürünü çekecek ya. İyi bari. Balımızı kullanalım. Bir de ağrı kesici. İşte bak. Şöyle fazlalığımızı da boşaltalım. Burada bunları satılacak diye üzerime ayırdım da. Dönüşte trader'a satarız onu. Bizim çift kitap okuma yeteneğimiz de yok tabi. Ameliyeye verince orası iptal oldu. Direkt pompayla temizleyip çıksak mı bilemedim. Çünkü vuruyorlar yani. Evet, can toparlayabileceğimiz ne var? Bakıyorum biraz fazla yemek yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
7 sağlık sen veriyorsun. 32 sağlık sen veriyorsun. Seni kullanalım. Bir de bundan kullandık mı? 10 sağlıkta burası 42 yapar. Devamı burası. Çok güzel droplar açıyoruz ama hiçbir şekilde işimize yaramıyor. İşimize yarayacak şeyler atmıyor daha doğrusu. Buradan devam edeceğiz galiba. Evet. Çantamız yerdeydi galiba. Son parçamızı da bulduk. Pardon, sen niye geliyorsun ki? Ben seni çağırmamıştım. Radyasyonlu. Ama bisiklet parçası çıktı ya. Her taraf bisiklet parçası oldu. Buradan barut. Aynen. Çok fazla kağıda ihtiyacımız yok. Diğerlerine çok bakmayacağım. İşe yaramayan ne varsa veriyorsun. Teşekkürler. Bunu takabiliriz. Bakalım, ayakkabımız gerçi bir seviye. Ona diğer parçayı takacağız. Diğerini bununla doldurmayalım. Nerede bizim bisikletimiz? Tamamdır. Yol uzun. Ben gidiyorum. Trader'da görüşürüz.
Burada birkaç tane böyle denk geldi. Bir tanesini aldım. Şimdi bunu da alıyorum. Bir tane de bunun yan tarafında var. Bunları toplayalım. Biraz öncekinden bandaj çıktı. Güzel oldu. Bunlar bizi biraz daha tutar diye düşünüyorum. Ha, 44 milim çıkmaması kötü. Orada artık yapacak bir şey yok. Tabanca falan çıksa bizim işimizi fazlasıyla görür. Hani görmez ama görür. Tabancasızlıktan iyidir. Vermedi. Güzel bandaj ve antibiyotik. Yemek kutuları güzel çıkıyor. Gerisi biraz boş çıkıyor. Tabii biraz da odun topladım yolda ben. Şöyle bakalım. Şunu okuyayım. Ha, motor da okumuyordu. Şey, bisiklette. Diğeri nerede? Diğeri de burada. Yan tarafındaymış. Bu aldığımız mı? Tamam, biraz önce yan yanaymış. Ben fark etmemişim. Şöyle bunu aldım. Şu ikisini aldım. Buradan evine tarafta şöyle gidiyor. Yol üzerinde varsa iki tane daha var. Onları da büyük ihtimalle aldım ben. Bakarım, almamışsam alırım. Trader'da görüşürüz. Kim gelmiş? Bu elektrikli mermi diye geçiyor galiba. Vurduğu zaman şey yapıyor. Elektrikli sopayla vurmuş gibi efekt veriyor. Yapacak bir şey yok. Paramız çok. Bundan alıyorum. 130 tane. Yedeğimizde dursun. Balımız var. Atelimiz ucuz. Atel alalım. Bandaj 37 tane oldu. Bandaja gerek yok. Kitaplara bakalım. Sizi üçünüzü de alalım. Bıçağı alalım. Burada çıkarımı alalım. Talihli yağmacı. Hadi sen de aldık. Sanki diğerlerine gerek yok. Bakalım başka işe yarar bir şey var mı derken çok güzel 4 level av bir. Bizi bayağı ileriye taşır bu. Paramız 30.000. Aldım gitti. Örsü de aldım. Başka tenceremiz yoktu diye hatırlıyorum. Bir de tencere aldım. Madem malzememiz yok, paramızı değerlendireceğiz. Bakıyorum. Şöyle işe yarar bir şey.
975'e o kadar taş odun istemiyorum. Dövme demiri zaten üretmeye başladık. Tamam, gerisine gerek yok. Şuradan işimize yarar bir şey var mı? Yok. Potaya baktım, özellikle pota bulamadım.
All that gawking at goods and that's all you buy?
Yani maalesef potamız yok. Sen şunu da al bizden.
You got money this time, or you don't let the door hit you on your way out.
Tamam. Ben gideyim bir üzerimi bisiklete boşaltayım. Bayağı üzerimiz doldu. Güzel de oldu. Sonrasında biraz odun, taş, maş ne denk geldi toplayalım artık. Av yerimiz var. Maden konusunda hiçbir sıkıntımız olmayacak. Ama işte çimento sıkıntımız olacak sadece. Onu da bir şekilde hallederiz. Ben bir gideyim üzerimi boşaltayım. Tekrar kayda girerim. Trader'a tekrar bakacağım. Şunu satmayı unuttum. Bunu bir satayım. Şu an için workbench olmadığı için dediğim gibi tabanca işine bakamayacağız. Neredesin sen? Arkada. Bakalım tabanca satıyor mu? Veya başka bir silah. Yani 9 milim kullanan herhangi bir şey olabilir. Çünkü silah sıkıntımız olacak. 9 milim bayağı olmuş. 3000'e yakın 9 milim mermisi var. Parayı da bu şekilde değerlendirmiş oluruz. Şöyle kapatmadan. Gerçi burası 12'de kapatıyormuş. 12'de kapatıyor, 6'da açıyor. Yani normale göre 2 saat geç kapatıp 2 saat geç açıyor.
You better make it quick. So I'll sell you food, but don't expect me to cook it for you.
Buradan mermilerine bakalım. Hiç silah yok. 44 milimden başka mermi de yokmuş. Yani biraz önce almıştık onu. Evet, boşuna gelmiş gibi bir şey oldu. 6-7. gün değişecek diyor. Yarın tekrar geleceğim. Bakacağım buradan da bir kıyafet seti yapalım kendimize.
Some days I don't even know why I open the doors.
Ne olduğu hiç önemsiz. Yani birkaç mod takabileceğimiz, bizi koruyabilecek bir şey olsa yeterli. Sen radyasyonlu değilsin değil mi? Niyeyse drop atacaksın gibi geldi bana. Üstü yat. Şunun içinde konteynerde zombi oluyor muydu? Ya ne yapıyorsun? Manyak mısın ya? Tek vuruşta öldürecek utanmasa. Şu merminin özelliğini göstermiş olayım size.
Neyse çok boş harcamayacağım. Aslında pompalıyı harcamasak da olur da dayanamıyorum. Öyle lan. Bağırsakları sallanıyor. Tamam. Şurayı toparlayalım. Güzel. Demir aletlerin kilidini açtık. Lazım olursa baltayı da oradan kullanırız. Şunları alalım. Hatta gece oluyormuş. Ayağımızı da kırmış bu. Evet, her seferinde unutuyorum. O zaman bu bölümlük de bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.